Hoş geldiniz. Bu videoda petrollerde Hot Wheels avına çıkıyoruz. Evet, bu sefer sıra petrollere geldi. Migros'ları gezdik, şokları gezdik. Birazcık da petrol bakalım istiyorum. Bakalım petrollerden bir şeyler çıkıyor mu Hot Wheels olarak. Genelde zaten e, Opet'te oluyor. Yani reklam değil arkadaşlar, bunu söylememe gerek yok zaten de şimdi çok şükür kanalımız büyüdüğü için sıkıntı olmasın.
Çakallar çukallar konuşurlar.
Bu videoda reklam bulunmamakta. Opet'lerde oluyor, Shell'lerde ara sıra oluyor. Shell'in yol üstü olanlarına çok oluyor da işte onlara gidemeyiz maalesef. Bu otoban kenarlarında falan oluyor ya, onlarda genelde oluyor bir şeyler. Şimdi petrollerin şöyle bir sıkıntısı var. Fiyat.
Citroen. Citroen, Citroen, Citroen.
Fiyatlar normalin inanılmaz üstünde oluyor genellikle. Ama normal fiyattan satan petroller de var. Şimdi zaten gezerek göreceğiz bakalım nerelerde var ve kaç paraya satıyorlar. Ben bu civardaki Shell'lere, Opet'lere bakacağım. Shell demişken şurada bir Shell var ama bu Shell'de hiçbir zaman olmuyor. O yüzden ona bakmamıza gerek yok. Yani biliyorum yani yakıt aldığım yer. Şu ileride Opet var. Opet'ten başlayalım. Evet, bugün arkadaşlar dört Kasım Salı günü. Saatlerimiz dokuz buçuk. Yani niye bu kadar erken çıkıyorsun diyebilirsiniz. Vallahi öyle denk geldi, ne yapayım. Bu ara erken kalkıyorum artık. Taksici herkese yol mu vereceksin kanka be? İçindeyiz kavşağın ya.
Allah canımı alana kurtulan.
Arkadaşlar ben sakin olayım dedikçe vallahi hiç şey yapmıyorlar ya. Çok zorluyorlar beni yani. Şöyle bırakalım. Evet, ilk Opet'imizden başlayalım. Bak Ford Connect var. Güzel bir araba aslında ama fiyatını sorarız. Bu bayağıdır burada ya. Bu seriyi biliyorsunuz. İçinde işte süper kahramanlı şeyler var. Aa bak bu güzel ha. Fiyat soralım mı? Soralım. dört yüz yirmi diyorum ben, hadi bakalım. Şurada regularlar var ama regularda bir şey yok. üç yüz elli. Tamam, bunu alayım abi. Abi fiyat normal değil mi ya? Bende mi hata var? üç yüz elli çarpı beş yap. bin yedi yüz. Ana normal fiyat lan. Gerçi ama dur bir dakika. Şimdi şöyle bir şey de var. Bu eski set. Eski bu geldiğinde de üç yüz lira olsa gene iyi arkadaşlar ya. Şimdi sizinle bir şey konuşacağım. Bu yorumlarda ağlıyorlar.
Ağlama hadi oyna.
Vay efendim av diye çıkmışsın, araba almamışsın.
Yok ya.
Şimdi burada çok güzel şükranlarımı söylemek isterdim de. Ava çıkıyoruz. Beğendiğimiz araba varsa alacağız. Beğenmediğim araba yoksa ben sevmediğim arabayı niye alayım koleksiyonuma hani, değil mi? E bu videoda ben zaten videonun başlığında vesaire işte şunu bulduk, bunu aldık, öyle yaptık, böyle yaptık diye bir iddiam da yok. Beğendiğim araba varsa alıyorum. Yorumlarda birkaç tanesi ağlıyor. Diyor işte geziyorsun geziyorsun hiçbir şey almamışsın. E beğenmedim. Ya bende vardır, güzel bir araba varsa orada, ya bende vardır o yüzden almamışımdır, ya da istemiyorumdur. Ben şimdi sevmediğim arabayı niye koleksiyonuma katayım? Beğendiğim araba varsa alıyorum. Mesela bu arabayı beğendim. Fiyatı da gayet güzeldi. Normalde dört yüz yirmi diye hatırlıyorum. Belki de seriden seriye değişiyordur, bilmiyorum. üç yüz elli lira gayet normal. Aldık işte yani. Ya normalde öyle kötü yorumları takmıyorum da bu sinirlendirdi beni gerçekten. Ama çok önemli bir konu var. İnsanların sizi sinirlendirmesine izin vermeyin.
Yoksa sizi manipüle etmiş olurlar. Ana mavi taksi ne alaka lan? Bak gördünüz mü? O otuz dört plaka mı acaba? Olabilir. Sakarya'da mavi taksi ne işi var abi? Bu arada Sakarya'da Mercedes taksi falan var. Passat da var, görüyordum ben. Şu mavi taksilerin olayı daha lüks arabayla daha pahalı fiyata götürmesi diye hatırlıyorum. İstanbul'da yaşayanlar illaki var tabii ki, biliyorum. Bilgilendirirse sevinirim. Ha bak otuz dört plaka zaten. Abinin üstündeki güzelmiş ya, sarı kırmızı. Bu arada petrollerde çok güzel şeyler denk gelebiliyor. Bana R S altı denk gelmişti ve pembe Corvette denk gelmişti. Fiyatları beş yüz liraydı. Evet aşırı pahalı ama hiçbir yerde bulamıyorduk. Ve Instagram'a story attığımda insanlar kaçırma al demişti. O yüzden aldım ben de onları. Ya ara sıra bir, bir tık pahalı da olsa güzel şeyler denk gelebiliyor. O yüzden petrolleri de gezmekte fayda var. F on çok güzel bir araba ya. Şuna bakın. Abi Hot Wheels var mı? <laughs>
Çok.
Evet arkadaşlar, e, kenarını görmediğiniz yerden öyle dönmeyin. Benzinimiz var. İki diş de olsa yeter. Şimdi petrolle ben güzel şeyler bulmuştum. Denk geliyordu. Evet. Burada regularlar var ama kötü. Batman dört yüz elli derken şunlar mı dört yüz elli? Abi ciddi misin? Şurada Neon Speederstar var. Bir, buna ne yaptınız ya? Şunun haline bak. Şurada Transit var.
Ebenin.
Fark ettiyseniz sessizce uzaklaşıyorum. Abi Boulevard Premium altı yüz elli lira yazıyordu. Yani dediğim gibi fiyatlar bir tık <laughs> yüksek olabiliyor. Tamam, demek ki Shell'den bize bir şey çıkmadı. Şimdi başka nerede petrol var? Buradan şöyle gidelim. Bu arada çekiliş var ha. Instagram'dan beni takip etmenize gerek yok, şart değil. Reels'lara gidip o çekiliş videosunu bulun. Onun altına yorum yapmanız yeterli. Hani arkadaşınız etiketimize falan da gerek yok. Yorum yapmanız yeterli. Çekilişe katılmış oluyorsunuz. beş tane araba veriyoruz Ahmet abiyle beraber. Yani Ahmet abi veriyor daha doğrusu. Katılabilirsiniz. Belki size çıkar. Şimdi bir tane Opet var ileride bildiğim. O Opet'e gidelim. Büyük ihtimalle bu video birazcık yani çok fazla şey bulamayabiliriz. Ama Hot Wheels avının da olayı bu zaten ya. Her çıktığında bir şey bulursan o eğlenceli hale gelmez zaten. Hot Wheels hobisinin olayı, yani regular hobisinin olayı senin hep gezmen. Geziyorsun, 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 hiçbir şey yok. Abi sonra herhangi bir yere bir giriyorsun. Tam istediğin araba. Daha ne olsun ki? Aynı balık tutmak gibi düşünebilirsiniz. Böyle anlık hevesler Sizi bayağı bir bu hobiye bağlıyor. Ve bence gayet eğlenceli. Tamam, bazı sıkıntılar olabiliyor işte, ne bileyim, çalışanların kendini alması ya da kendinde olmasına rağmen bulduğu her yerde güzel arabaları alan hobiciler. Onlar hobici denmez zaten de. Böyle şeyler moral bozabilir ama bunlara rağmen devam etmek gerçek hobi. Neyse abi, motivasyon videosuna döndü ya. Güneş doğmasın, güller açmasın, sensiz geçmiyor ki günlerim. Eseri Galatasaray senin uğruna varsın gülmesin. Bu arada A V M'lere niye av yapmıyorsun diyenler olabilir. Abi yasak ya, maalesef yasak. Ben de isterim A V M'lere gezmeyi ama ara sıra yapıyoruz öyle. Zırt pırt gidersem sıkıntı olabilir elimde kamerayla. Ama bana Ray-Ban Meta hediye etmek isteyenler varsa
Günlerden pazartesiymiş nasıl?
Ray-Ban Meta ile çok güzel çekilir de o da üç dakika üç dakika kaydediyor ya. Onunla mı uğraşacağız? Bir de yan çekmiyor bakın. Şu Ray-Ban Meta yan çekse, yani YouTube'a göre çekebilse şu anda onunla çekiyordum videoyu, öyle söyleyeyim. Şey de değil, hani dik de çekmiyor. Dik çekse gene alırdım. Ama dörde üç çekiyor, böyle dikdörtgen kare arası ilginç bir şey çekiyor, o yüzden onu tercih etmiyorum. Buradaki Hot Wheels'lar burada. Şöyle bakalım. Bak majoretler var. Sarar. Ne bu? İtfaiye. Polis arabası var. Bu ne? Harley Davidson. Ford Raptor var. Bak bu güzelmiş. Şöyle koyalım. Bunlar fiyatları ne kadar acaba? Bir soralım. Sizin de bilginiz olsun. Beşler var. Böyle beşlere belki bir şeyler çıkabilir. Ama yok ya, fantastikler var. İtfaiye var. Burada uzun kart serisi var. Buna geç. Bak burada yine aynı set. Aa, fiyat soralım mı? Benim aldığım setteki araçlar bunlar. Bakın benim aldığım araba şurada. Fiyatlarını sorarız şimdi. Batman'lere geç zaten. Tamam, bunları soralım. Bu ne? Maisto.
üç yüz liraymış. Bu altı yüz liraymış.
Tamam, teşekkürler abi. Ana dolandırıldım la.
Vaa, para gitti la.
<laughs> Ya arkadaşlar üç yüz liraymış ya. Nasıl olur? O da Opet, bu da Opet. Ya bir de var ya hani o aradaki yolda bir elli lira da benzin yakmışımdır, öyle söyleyeyim. üç yüz elli lira arabaya verdik. elli lira benzin dört yüz lira. Direkt buraya gelsek on lira yakıt yakacaktık. üç yüz lira da arabayı alacaktık. Şu an bayağı büyük bir eksideyiz arkadaşlar. Başka nerede petrol var? Şu sağda petrol ofisi var, oraya bakalım.
Evet, burada petrol ofisinde genelde fantastikler oluyor ama bakalım. Ya ben hala aynı olduğunu düşünemedim. Hani azıcık değişmiştir, bir şeyler gelmiştir diye düşündüm. O yüzden video çekiyorum ama hadi bakalım. İlla buluruz bir şeyler ya. Bir tost daha mı? Sushi. Yani bakmaya bile gerek yoktu zaten. Full fantastic o. Şimdi bu yolun devamındaki Opet'e bakalım. Orada fantastik vardı. Bu arada bir önceki petrolde de regularlara hiç bakmadım. Çünkü orada da bir şey olmadığı belliydi. Bazen rafı görünce anlıyorsunuz bir şey olmadığını. Arkadaşlar bu videodan anlayacağınız petrollere her zaman bakmayın. Ara sıra bakın benim gibi. En son petrol videosu ne zaman? Belki de beş altı ay öncedir. Böyle <laughs> beş altı ayda bir bakmak daha iyi. Adınız Aziz mi? <laughs> Adamın dibisin dibi. Aa kedi. Geç kedi geç. Helal be. Helal olsun be. Yaya geçidi kullanıyor abi. Bak bak öğrenin öğrenin şunu. Kedi bile yaya geçidi kullanıyor. İki tane yaya geçidi var, ortasından geçiyorlar ya. Allah'ım ya Rabbim. Ana dükkan kapalı. Selamünaleyküm abi. Boş herhalde. <laughs> Kolay gelsin. Baba akü yok. E, dur bir de. Bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız mutlaka beğeni atmayı unutmayın. Bilin bakalım ben neredeki petrolü unuttum. Aa şu ileridekileri. Onlara da bakalım. Onlardan bir şey çıkabiliyor. Hatta ona bakmıştık yanlış hatırlamıyorsam. Opet'le Shell arka arkaya. İlk olarak Opet'ten başlıyoruz. Burada ara sıra bir şeyler olabiliyor. Ben denk gelmiştim. Aa burada olmuyordu ya. Pardon karıştırdım. Tamam karıştırmışım. E, Shell'de var. Ama onun da fiyatı pahalıydı galiba ya. Neyse. Burası park yeri, okey. Evet bakalım. Burada kasanın yanındaydı. Kolay gelsin. Arabalara bakacaktım da. Abi yüz seksen bizi bozar be. Aa i yediye bak. i yedi değil bu ama. <laughs> i yedi benzin alıyor değil mi?
yüz yirmi ya da yüz elli olsaydı o kedili arabayı alırdım. Ama maalesef buradan alamayız. yüz seksen lira çok pahalı çünkü. Kedili arabanın da kolu oynuyor biliyorsunuz. Bende kapalı var. Bir tane açık almak istiyorum. Açıp hani kolun oynamasını görmek istiyorum. Ama maalesef alamadık. Şurada mister D var, ona bakalım ya. Tamam, petrolleri geziyor olabiliriz ama böyle fırsatlar olunca da kaçırmayalım. Buraya çünkü ben çok gelmiyorum. Biraz daha böyle otoyol gibi bir yer ya burası. O yüzden çok gelmiyorum buralara. mister D'ye bakalım. Ebebek'te bir şey olmuyor. Ebebek'i geç. Geçen zaten videoda gelmiştik, geldiğime pişman oldum. mister D'de ara sıra bir şeyler çıkabiliyor. mister D'ye bakalım. Ama maalesef şu ana kadar bir şey bulamadık. Bu ne abi? Full yılbaşı şeyleri. Ha, Hot Wheels'lar burada. Hmm. Aha, karavan ne güzelmiş lan. Hymer marka karavan. Çöp arabası. Fiyat beş yüz ama kabrio üstü açık. İyiymiş. Şu üstlerde aa şeylerden var. iki yüz yetmiş dokuz lira. Bu Hızlı ve Öfke'nin mini arabaları var ya. Nano. Şimdi Hot Wheels'lar regular'da bir şey yok. Hep fantastik var. Premium'da da bir şey yok ki ben. Aynen. Şu güzel ama üç yüz seksen lira veremem. Gerçi üç yüz elli zaten otuz lira fazla verilir de. Alsak mı ya? Tamam, bunu alalım hadi. Hadi alalım. Şurada uzun kart Hızlı ve Öfkeli var ama bu sette ne vardı başka? Integra var, Honda Civic var ama hiçbiri tabii ki yok. Abi nereye gidiyor bu arabalar ben anlamıyorum ya. Ya şu çok hoşuma gitti de. Majore şu arabalar az daha orantılı yapsa var ya. Net koleksiyonu yaparım. Ama maalesef birazcık büyük arabalar. Her videoda da Majorette büyük diyorum, o yüzden bana sponsorluk vermiyorlar. <laughs> Ama verdiği kişileri görüyorum da yani iyi ki vermiyor.
Rahatsız mı oldun? Rahatsız mı oldun?
O zaman bunu aldık. Kasada daha iş var. Ben şu diğer arabalara bakmak istiyorum, oyuncaklara. Aa, R M Z'ler var. Bak buraya iyi ki dönmüşüz. Ya bu R M Z'ler güzel araba ama yüz elli beş lira çok bir kere, onu söyleyeyim. Bir de detayları biraz yetersiz kalıyor. Büyükleri var bak, büyükler fena değil. Bunda jantları çok hoşuma gitmedi ama Porsche Panamera var. Bir büyükleri daha var. Adamlar her boyda yapmış. Hangi ölçek istiyorsan al diyor. Bu bir kırk üç mü oluyordu? Nerede yazıyor? Kesin kocaman yazıyor da bir yerde, ben görmüyorum ya. Neyse bak bunlar güzel. En orantılılar bence bunlar olmuş. Hatta Porsche'ye baksana. Valla Porsche güzel. Şu Lambo var, bu da güzelmiş. Revuelto. Bu ne? Işıklı mı ne bu? Porsche Cayenne var. Hep R M Z'ler var. Aa bak bu iyiymiş ha. Scania P-Series diyor. Güzel. Ne kadar? Bu üç yüz yirmi liraysa bu da öyle bir şeydir. Burada büyükler var. Bunlar az daha yaşım küçük olsa isterdim de şu anda gene istiyorum ama almaya gerek yok. Baksana şunda ne güzel oynanır. Evet. Buradan da Datsun beş yüz on vagonumuzu aldık. Bu arabayı ben bayağıdır istiyordum aslında. Bu sette zaten güzel ne var? Chiron var. E, Datsun var. Mustang fena değil de şu Porsche nedense benim hoşuma gitti. Birazcık orantısız yapmışlar bence. O yüzden çok istediğim bir set değildi. Datsun'u almamız güzel oldu. üç yüz yetmiş dokuz lira. Zaten normal üç yüz elli lira biliyorsunuz. Raf fiyatı.
otuz lira fazla verilir abi sevdiğim model için. Hatta çok istediğim modelse bence, neyse şimdi sonra kara borsayı destekliyor derler, ben bir şey demeyeceğim. Ama elli yüz liraya kadar çıkılabilir bence yani modelden modele değişir tabii de. Şimdi bir daha denk gelme olasılığın olmayan modele yüz lira fazla vermek istersin. Ben isterim yani şahsen. Çünkü bulamıyorsun. Yine linç geliyor hissediyorum da neyse. Evet, bu petrollere baktık. mister D'ye baktık. Son olarak şu caddelerin oradaki petrol kaldı. Ondan sonra tamam gibi. Arkadaşlar bunun son hızını soranlar vardı. Deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi yüz ikide kaldı. Belki yüz beşe çıkabilir. Şu koltuğu sökmem lazım. Birazcık eğilirsem büyük ihtimalle yüz beşi görür. Ama yüz yüz beş arası diyebiliriz. Ama tabii ki aşırı tehlikeli bu süratlere çıkmak. O yüzden çok da hızlı şey yapmayın yani. Ama şehir içinde yeterli. altmış yetmiş gayet rahat bir şekilde gidiyor. Hani altmışta giderken sanki rölantide gidiyormuş gibi gidiyor, öyle söyleyeyim. Orası ne? Aa, oyuncakçı galiba ha. Bakalım. Aa, evet, oyuncak, kırtasiye, hediyelik falan filan. Açıyor mu ya? Açılıyor galiba daha yeni ama. Kolay gelsin. E, açıldı mı acaba? Tamam, Hot Wheels araba var mı onu soracaktım. Yukarıda mı? Tamam. Ana ne güzel yapmışlar lan. Bak böyle yeni açılan oyuncakçılarda yüz lira mı? Abi çok iyi. Reklam videosu gibi oldu ya. Neyse. Ama bu eski seri bakın aynen. Şu arabadan tanıdım. iki bin yirmi dört olabilir mi bu? yirmi dört aynen. Bu araba bende vardı. Sattım mı? Ne oldu ya? Bunu alayım ben. Ay şunun S taşı çıksa var ya bağırırdık burada ya. Hmm. Şunun rengi güzel bu arada bak. Şunu göstereyim. Bayağı güzel ama Amerikan, çok Amerikan tarzım değil biliyorsunuz. Üçlerde bir şey çıkar mı? Ne kadar üçlü? üç yüz lira. Şu Beetle çok güzel. Aa, Lamborghini mor. Çöp, çöp, çöp. Bir de setler var. Ya bak şunlar çok hoşuma gidiyor benim ya. iki bin yüz lira. Şu mega garaj var mı acaba? Aha var. Abi şuna bakar mısın ya? on bin lira. <laughs> Çok güzel ya.
Buradan arabalar buraya uçuyor. Ejderha var burada. Buraya arabaları park ediyorsunuz. Buraya park ediyorsunuz. Buradan dönerek iniyorlar falan. Şu an böyle boşa sıkacak on bin liram olsa direkt bunu alırdım ya. Aha. Ana Team Transport falan var. Ne alaka abi? bin elli... <gasps> Abi şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Aa bak bunlar pahalı. bin yedi yüz lira. bin iki yüz doksan lira. Bu pahalı. Bu ne? Bunu geç. Bunun aynısından var. Premiumlar ne kadar? üç yüz elli normal. Bu ne? Şu altılı Supra var. Civic var. Integra. Yani fena bir set değil. bin beş yüz liraymış. Gerek yok bence. Aa, ama benim aklım bunlarda kaldı ya. bin yedi yüz lira şu an bunu alamam arkadaşlar. bin iki yüz doksan var. Yani bu da fena değil. Uzun kartlar, tamam, başka bir şey yok. Keşke bu kadar pahalı olmasaydınız. Bir story atayım bari. Bu arada normal fiyatı... Gerçi normal fiyatı olmaz ki. Bir de Türkiye'ye geldim bilmiyorum. Belki gelmemiştir. O yüzden bu kadar pahalı olabilir. Ama çok iyi ya. Bu ne kadar? Mesela bundan anlarız. bin elli lira. Bunun bin elli olmaması lazım sanki. Ama emin değilim. Nereden aldım ben bunu? Şöyle koyayım. Pardon, bunlar yurt dışından mı geldi acaba? Bilginiz var mı? Yurt dışından mı geldi bunlar biliyor musunuz?
Evet.
Aha, tamam.
Daha yeni serileri gelecek bu arada.
Gelecek mi? Tamam.
Instagram sayfasından takip ederseniz.
Ben de bunların YouTube videosunu falan çekiyorum da iyi denk geldi yani. Normal petrolleri geziyordum. Geçerken gördüm.
Şu tarafta mini G T'ler de var.
Aa.
Allah'ını seversen.
Bakabilir miyim? Nerede? İleride galiba.
Yani çoğu gitti ama
Ha, süpermiş ya. Burası ne zaman açıldı?
bir ay oldu.
Bir ay oldu.
Geçen ay oldu falan.
Anladım. Teşekkür ederim. Ha bu mu? Tamam. Sağ olun. Bir tane B B R Ferrari'miz de var. Bu şöyle açabiliyormuşuz. Yani bunları açtırmak insanlara biraz sıkıntı bence de. Bakayım ya, aynasında bir şey yok. Hassas arabalar ya, bu çocuklar açıp aynanın içinden geçebilir. Ne kadar bu? bin dokuz yüz elli lira. Bu galiba pahalı biraz ama olsun. Burada Mayıs sonu Ferrari'leri var. Ya Mini G T'de geçen bir S-Class aldım da burada benim alabileceğim bir araba yok gibi. Fiyatlar yedi yüz elli normal. O az önceki şeyler de pahalı dedim de onlar yurt dışından geldiği için öyle arkadaşlar ya maalesef. Bu ne kadar, bu da mı? bin sekiz yüz elli burada. Sarı rengi Ferrari'nin. Şu aynı şekil koyayım da. Ama burası iyi oldu ya. Büyük ihtimalle bu videonun adı <laughs> petrol avı olmayacak. Farklı bir şey yaparım ben bu videonun adını. Hayır, bu kadar arabanın içinde şununla çıkıyor olmam beni de üzüyor arkadaşlar ama o şeyi almak isterdim de bin dokuz yüz lira ya. Onu ben başka bir, başka bir yere alacağım onu. Evet, buradan da bu arabayı aldık utanarak. <laughs> Abi o Audi harbi aklımda kaldı benim ya. Arkadaşlar siz benim gibi yapmayın bu arada. Paranız varsa, benim şu an çok ucu ucuna çünkü. Şu anda onu harcamak istemiyorum. YouTuber'ların hepsi çok fakir arkadaşlar ya. Sizin böyle çok aşırı aklınıza takılırsa ve o an paranız varsa o arabayı alın. Benim gibi yapmayın. Çünkü çok sevdim. Ben o arabayı zaten şeyde görüyordum. Instagram'da görüyordum.
Neyse bir dahakine de onu alırız be. Aman. Vay be. Petrol avından yeni oyuncakçı açılışına denk geldik. Güzel oldu. Ay ya ne güzelmiş araba ya. A altı değil mi bu? A altı arası olmaz ya. Arası olsa duramayız yerimizde. Evet, son olarak Shell'e bakıyoruz. Burada yok muydu ya? Ben var diye hatırlıyorum ama şu arkada mıydı? Neredeydi? Abi Hot Wheels arabalardan var mı? Hot Wheels arabalar oluyor oyuncak. Yok mu? Tamam, kolay gelsin. Evet arkadaşlar, maalesef videomuzun sonuna geldik. Şöyle aldıklarımıza bir bakalım buradayken hazır. İlk gittiğimiz petrolden Dodge A yüz on aldık. Bunun kutusu biraz hasarlı, o yüzden açabiliriz. Hatta şöyle açalım mı direkt? Bence açabiliriz. Çünkü kutu hasarlı, hasarlı olmasa büyük ihtimalle açmazdım. Şöyle şu arabamıza bir bakalım. Kendisi bir Dodge A yüz on. Şöyle yanlarında Batman'in varyasyonları var. Evet. Burada gökkuşaklı bir Batman var. Kanatlı var. Normal var. Şurada mumya gibi olan falan var. Öbür tarafı da devamı bak. Aynen. Bakın burada mumyanın yarısı gözüküyor. Burada da öbür yarısı gözüküyor. Böyle devamı niteliğinde yapmışlar. Burada bir süper kahraman var. Bunu bilmiyorum. Arabamızın bütün detayları yerli yerinde zaten. Ön tarafı falan bu şekilde. Bu güzel. Şimdi şunu şöyle koyduk. Bir adet Dodge, şey pardon, Dodge diyorum. Datsun beş yüz on vagonumuz var. Bunu da açacağız. Bunun da kutusu önemli değil. Bunu da şu anda böyle açıyorum. Çok gaza geldim. <laughs> Bunu da açtık. Aa, bunun üstü böyleymiş bak. Buna çok aşırı dikkat etmemiştim. Şöyle üstünde sarı bir çizgi var. Arabanın üstü siyah. Sarı çizgi yapmışlar. Hatamız var şurada. Neyse o kadar olur. Küçük noktalar. Arabanın alt kısmı da sarı renk olmuş. Ön tarafında farlarımız, stoplarımız, her şeyimiz var. Şöyle güzel işte jantlarımız falan kullanılmış. Söyleyecek bir şey bulamadım. Jantlar kullanılmış dedim ya, neyse. Bir adet de bu yeni bulduğumuz oyuncakçıdan Plymouth Barracuda'yı bulduk. O da güzel oldu yeni bir yer bulmamız. Şimdi şurada güzel bir detay var. Şuna şöyle bakmamız lazım. Şu fiyatı sökebiliyor muyuz? Biliyorsunuz koleksiyonerlerin en büyük sorunlarından biri bu. Hayır. Hayır.
Hayır.
Böyle olmaz. Evet sevgili Wonder Corner, yani direkt onlara sesleneyim. İlla ki belki izleyebilirler, izliyorlardır belki de. Şu etiketleri değiştirirseniz çok mutlu oluruz. Bunlar çünkü çıkmıyor abi. Biz koleksiyonerler bunları kutusuyla beraber sergiliyoruz. Kutusunda şöyle bir yüz lira görmek istemiyoruz. Ayrıca bunu çıkardığımızda da maalesef kartonun bu şekilde çöp oluyor. Şu anda benim için bu araba çöp gibi bir şey oldu. O konuya dikkat edebilirseniz gerçekten çok seviniriz. O zaman bu videoluk benden bu kadar olsun. Bu videoda petrol diye çıktık ve oyuncakçıya denk geldik. Hem petrolleri gezdik hem oyuncakçıları gezdik. Bence gayet güzel bir video oldu. Bu tarz videoların devamı için mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Video hakkındaki yorumlarınızı da tabii ki şeffaf bir şekilde yapabilirsiniz. O zaman şunları cebime atayım. Bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.